Herkese merhaba arkadaşlar. Ranch Simulator'ın 4. mü 5. mi ne bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biter mi bilmem bu. Evet. Arkadaşlar bu bölümde başka farklı hedeflerim var. Bu bölüm sadece para kasmaya oynayabilirim büyük ihtimalle. Ya da şey yapacağım arkadaşlar. Belki domuzu keserim, obez olanı. Ondan sonra başka hayvana geçiş yaparız belki. Tabii, domuz da alırız da. Bir dakika. Bıraktım şuraya. Arkadaşlar. Ne diyordum ben ya? Ha, belki başka hayvana geçeriz. İşte. Oh oh. Oh oh. İyi babu iyi. Evet. Işığı açmadım mı ben ya? Seni de alalım. Hiçbirinde civciv yok arkadaşlar. Hepsini aldık. Koyalım. Evet arkadaşlar, tüm yumurtaları topladım. Allah, sepetin üstüne arabayla geçtik. Sorun yok, sorun yok. 11 tane yumurta. Arkadaşlar şimdi yumurtalarla birlikte et satacağım. Et satmaya gideceğim. Best Burger'e gideceğim. Ben bu arada arkadaşlar Best Burger'e artık Burger King diyeceğim bundan sonra. Öyle demek istiyorum çünkü. Şimdi metal plaka falan şurada dursun ve yolculuğa çıkalım. Öncelikle markete gideceğim arkadaşlar. Markette mermi alacağım bir sürü. Çünkü mermim az. <clears throat> Mermiyi aldıktan sonra da hayvan avlamaya başlayacağız ve Best Burger'e bakacağım arkadaşlar. En fazla kaç x oluyor diye. Acaba 10x falan oluyor mudur? Bilmiyorum. İşte en yüksek fiyatı gördüğüm anda domuzu kesip yollamayı düşünüyorum. Ama tabi domuz eti de olacak çarpanda arkadaşlar. Hemen geldik. Şu an mesela buraya bakacağım arkadaşlar. Markete bakacağım. Markette yumurtalar kaç lira? Hemen bakıyorum. Sat. Bak 99 dolar değil mi? Bekleyin. Mermi alayım. Aa, bu para yetmiyor. Para yetmiyor. Sıkıntı. O zaman arkadaşlar sat diyelim. 56 dolara sattım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü.
Evet arkadaşlar, aldım mermileri. Şimdi bu mermilerle hayvan gibi... Nerede mermi? Bu mu? Yo. Ben mi mermileri göremiyorum? Almadım mı ben? Almışım. Lan. Aa, arabanın arkasına düşmüş bir tanesi. E diğeri nerede? Lan nerede? Arkadaşlar. Arkadaşlar nerede bu? Arkadaşlar. Oğlum bu nerede? Lan ben mi göremiyorum? Yo. Yok ki. Cidden yok arkadaşlar. Cidden yok. Lan. Galiba şey, tamam. Aldım herhalde ya. İnşallah almışımdır. Arkadaşlar yanlışlıkla bir yere geldim. Yine bilmeden geldim. Burada bir tane kule var, ne olduğunu da bilmiyorum. Cidden arkadaşlar. Neresi burası ya böyle? Burası bana bir yerden tanıdık geliyor gibi ama. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Lan. Lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey buldum. Ayı. Vallahi billahi ayı. Lan. Lan bu ne lan? Şöyle yakın çekeyim, yakın çekeyim, yakın çekeyim. Lan. Lan geliyor. Lan bana gel. Oha. Oha, arabanın arkasına ayı bindi. Nereye gitti o? Arkadaşlar. Gece kapkaranlık ya. Nereye gitti bu hayvan? Lan bu hayvan nereye gitti? Aha. Ya yeter, doldur şu mermiyi yeter. Abo. Abo, ayı geliyor. Ayı geliyor, hızlı doldur. Ölmüyor. Ölmüyor. Vallahi billahi ölmüyor. Ben ona kaç el ateş ettim ya. Aa! Öldü. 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 Kayıt açık mı? Kayıt açık. Öldü. Öldü. Benim saçlarım niye beyaz lan tabii biz. Arkadaşlar. Ayı. <laughs> Ne oldu lan ha? Ayı sana ayılığını bileceksin.
Şöyle. Evet. Şöyle fotoğraf aldık. Evet. Kaç tane? 4 tane mi et? Cidden dalga mı geçiyorsun sen benimle? 4 tane et ne ya? Allah Allah. Of be. Ya 4 tane et verdi ya. Başlayacağım böyle işe ya. Oha, aya bak. Yalnız arkadaşlar, bu video çok uzun olmayacak yani çok kesmeyeceğim videoyu. O yüzden arkadaşlar kırpmıyorum yani videoyu artık çok. Sizce videoyu kırpayım mı kırpmayayım mı? Yani keseyim mi kesmeyeyim mi? Oo, benzinliğe de gelmişiz. Şu benzini bir dolduralım. Hop. Doldu benzin. Diyebiliriz arkadaşlar. Ya etrafta ne geyik var ne bir şey var arkadaşlar. Şu an tek çözümüm domuz diyebilirim size yani. Acaba kesip satsam mı ya? Cidden arkadaşlar ya. Domuz obez. Abo çarptım. Domuz obez ya. Ben ondan dedim. Çok şişman olduğu için arkadaşlar. Şimdi iyi para kazandırır bence bize. Düşünsenize bir de. 5x falanmış. Aslında. Ne? Arkadaşlar ben domuzu satacağım ya. Tek çarem bu şu an yani ne geyik çıkıyor ne bir şey çıkıyor. Cidden. Arkadaşlar. Şu an biraz mutsuzum. Domuzumu keseceğim için. Domuzumun daha adını koymamıştım be. Öf, öf, bu çok kötü oldu. Aha! Geyik! Geyik! Gel oğlum. Lan, çok kötü. Çok kötü vuruyorum. Vurmayın daha iyi ya. Aha! Çöktü. Çok iyi be. Lan ne oluyor? Arkadaşlar kesip gel. Aha! Bir tane daha geyik. Lan ne oluyor? Oo! Bu geyikten bayağı et çıkar. Ah be. Bir tane vurdum, onda da tutturamadım. Bu nasıl koşuyor lan öyle?
Hadi. Geyik neredesin? Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçma. Gel. Gel. Geyik. Lan gel şuraya artık. Lan nereye gitti bu? Galiba kaçtı. Hayır. Aha burada. Yok lan, bu başka geyik. Değil mi? Bu başka geyik. Ben onu öldürmek istiyorum. Ben onu öldürmek istiyorum arkadaşlar. O kaçmasını istemiyorum. Arkadaşlar. Nerede bu ya? Hadi ya, araba çık, ne olur çık ya. Yetti ama ya. Lan bas bas. Ya o geyik gitmesin ya. Nerede bu aptal? Aha! Bu o mu? Bu o. Bu o. Senin peşini bırakmayacağım. Gel. Etrafı zifiri karanlık. Böyle bir şey yok. Cidden böyle bir şey yok ya. Bak yine bir yere gitti. Ya. <laughs> Yeter. Yeter, neredesin? Neredesin geyik? Çık ortaya, ne olursun çık. Kurbanın olayım, çık. 2 dakikada öyle bir koştu ki. Neredesin sen ya? Etraf zifiri karanlık. Konuşamıyorum ben de bir türlü be. Arkadaşlar geyik kaçtı. Hayırlı olsun. Arkadaşlar buldum. Bir sefer öldüreceğim seni. Mermi dol. Mermi dol. Dolacaksın mermi. Hızlı doldur. Oho, kaçtı geyik. Kaçtı. Kaçtı. Kaçtı lan geyik. Lan. Kaç mermide ölüyorsun? Öldü. Öldü. Yes be. Yes be. Ne oldu lan he? Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Önüne bile sıkarım senin. Önüne bile sıkarım. Salak kafa. Oo. 3 tane et için ne kadar uğraştım, gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Evet arkadaşlar, gidiyorum burger'a. Arkadaşlar, paraya bakar mısınız? 345 dolar. Çok güzel. Ve domuzu bile satmadım. Öyle düşünün. Domuzu keseceğim galiba arkadaşlar ben. Domuzu kesmeye gidiyorum şu an.
Maalesef. Şu an çok mutsuzum. Obez domuzumu keseceğim. En fazla acaba o obez domuzdan var ya bak. Bir 6 tane et çıkar ya. 6 tane et çıkar oradan. 6 tane et falan vardır. Obez? Ondan dedim. Normalde obez olmasa, normal olsa 3-4 tane falan et çıkar da. 6 tane et aslında beni hiç zengin etmez ama mecburum arkadaşlar. Aha! Aha! Selamun aleyküm. Oha, tek mermide çöktü lan. Kardeşim yanlış çiftliğe gelmişsin. Yanlış mekana gelmişsin, sana söyleyeyim bak. Hop hop hop. Hemen gidelim şuradan arkadaşlar. Domuz. Domuz. Hay maşallah. Hay maşallah. Uf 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 uf. Vay babayın. Bu benim arabaya sığacak mı arkadaşlar? Bu arabayı çökerttik lan. Araba çöker arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Çok büyük bir hata yapıyoruz. Oha! <laughs> Oğlum bu nasıl buraya oldu? Kardeşim. Kardeşim burnun sırtına değiyor kardeşim. Şöyle bir fotoğraf arkadaşlar. Kapak ekranına bunu koyacağım. Evet çektik. Kayıtta da. Arkadaşlar nerede öldüreyim? Burger King'in önünde öldüreyim. Best Burger'de. Domuz. Seni feda etmek zorundayım. Çok üzgünüm bunun için. Sen benim ilk domuzumsun. Ve diğer arkadaşlarına ileriki zamanlarda senden bahsedeceğim. Tamam. Senin adın ne olsun biliyor musun? Senin adın ne olsun? Kirli Obez. Kirli Obez. Tamam oldu. Evet Domuz Bey. Bak. Seni hatta bir içeriye bir gezdireyim. Gel bir. Gel bir kardeşim. Hop. Abi. Abi. Abi domuz geldi abi. Abi bak görüyor musun abi? AVT 56 dolar sattık arkadaşlar hemen. Ya oğlum sen kralsın ya. Bekle beni burada. Senin yüzünden kapıdan çıkamıyorum.
Canım obezim benim ya. Anam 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 anam. Son bir kere daha şuna bakalım. Ve Bismillah. Ya hak. <laughs> Şunun büyüklüğüne bak be. Kesiyorum. Kestim. Oo. Yuh. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Oğlum bu gerçek mi? Arkadaşlar bu gerçek mi bu? Oha! Ne? Ciddi misin? Arkadaşlar biz var ya zengin olduk diyebiliriz size. Zengin olduk. Cidden zengin olduk. Uf uf. Domuzum. Her şey için özür dilerim. Ama bugün bunun zorundaydım. Oho! 802 dolar. 802 dolar. Hemen sat kardeşim. Hemen sat, hemen sat, hemen sat. 1204 dolarımız oldu arkadaşlar. Bir tane domuz ne pahalıymış lan öyle. Lan domuz sattık, zengin olduk resmen. Öyle diyelim biz. Arkadaşlar. Hemen şimdi kendime bir tane daha domuz alacağım. Tabii ki de. Ve sıkıntıda olduğum şeyler ne mesela? Su bidonu alırım. Su bidonu, buğday çuvalı, mermi, domuz. Sonra geyik avlamaya devam. Arkadaşlar. Geyik avlamaya devam. Ondan sonra yeni hayvana geçeceğim. Şuradan bir bakayım. <clears throat> Yeni hayvan ne olabilir? Ya ben inek almayı düşünüyorum ya aslında. Oo bakın koyun da alabilirim. Neden biliyor musunuz? Koyun da süt sağar iyi. Keçi de sağar. Keçi sütü vardı diye biliyorum. Ben araştıracağım arkadaşlar. Mandıra ineği mi daha fazla süt veriyor? Sığır ineği mi? Dişi koyun mu? Yoksa keçi mi? Şimdi bir tane domuz erkek. Evet. Bir tane kız domuz aldım. Dişi.
Mermi. Evet. 870 dolar. 870 dolar çok büyük bir para arkadaşlar. Evet biliyorum. Ama şimdi şöyle düşünün. Evet, domuzcuklar gelsin. Domuzcuklar gelsin. Neden böyle bir şey yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane dişi, bir tane erkek. Şimdi artık ben 300 dolar vermeyeceğim. Direkt yavrularımız olacak. Büyük ihtimalle. Öyle olması gerekiyor zaten. Ben buğdayların birazını burada bırakacağım galiba arkadaşlar. Çünkü hiç gram sığmayacak gibi yani. En uca bir yere koymam lazım ki şunu şöyle aldım ve 5 tane buğday almışım. Bravo bana. Domuzun üstüne koyuluyormuş arkadaşlar. Evet. Bu çok güzel bir şey. Sığar. Yani. Arkadaşlar 3 tane buğday çuvalı, hatta 4 tanesi şeyin, domuzların, bir tanesi de tavuk ve horozun. Evet. Kapattık arabamızın arkasını. Evet arkadaşlar, hemen gidelim. Bu videonun başlığını büyük ihtimalle domuz kesip zengin olduk koyacağım büyük ihtimalle. Yani öyle koyarım. Ben o domuzun keşke fotoğrafını çekseydim. Çektim mi acaba ya? Çektim galiba. Lan ben nereye gidiyorum? Lan. Arkadaşlar. Oyunun en başından beri bunlar var mıydı? Ben boşuna mı topladım kütük? Öf, neyse tamam. Sorun yok. Şöyle hemen. Domuzcuklar, hemen sizin yeni mekanınızı getiriyorum. Hop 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 hop. Bu erkek olan mı dişi olan mı? Bu dişi olan galiba. Evet. Erkek sen de gel böyle. Bak hemen nasıl kaçıyor ya. Gelin lan şuraya. Lan hayvanlar. Hayır sakın. Sakın. Bak buğday getirdim sakın. Aa, bunların gerçi buğdayı varmış. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Neyse sorun yok, sorun yok. Bittikçe dolduracağız artık buğdayı arkadaşlar. Yani buğdayların sorunu çözüldü diyebiliriz.
Siz çok besleneceksiniz arkadaşlarım. Şöyle hemen ben sizin bir buğdayınızı falan yenileyim. Hayır, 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 hayır. Hayır, yenilemeyeceğim. Daha çok var çünkü. Suları da var. Şeyleri de var. O yüzden yenilemeye gram gerek yok arkadaşlar. Suları da var, yemleri de var işte. Şöyle koy şuraya. Hemen götür. Tavuklara bakalım. Allah fazla gittik. Neyse. Bu ne? Ya kanka bırak artık ya. Öldüremiyorsun zaten. Ah! Lan! Lan civciv var. Arkadaşlar. Civcivimiz olmuş. Ya bırak be. Tamam tamam, senin yavrun büyük ihtimalle. Tamam bıraktım, al. Başka civciv var mı? Başka civciv yok. Civciv nerede? Bak kaçmış hemen ya. Ya bırak git. Git. Ya sen nasıl çıkabiliyorsun ya? Al. Al. Çıkamazsın artık da. Yetti da. Evet, bakımınızı yapmanın sırası geldi. Tavukların da bu yanını sevmiyorum arkadaşlar. Hemen şunu bir alalım. Yumurta makinesine bir koyalım. Lan! Lan horoz koşuyor. Ya sen nasıl bir terbiyesizsin ya? Koşuyor bildiğin arkadaşlar ya. Ya tavuk sen bir git lan artık. Lan. Lan yumurta var. Bir yerde. İyi, çok iyi, benim işime gelir arkadaşlar. O kapı açık mıydı? Ha tamam. Bu gelmesin de yeter. Şu ikisinde de civciv var arkadaşlar. O yüzden bunları buraya geri koyuyoruz. Hemen. Al tamam, bıraktım. Bıraktım. Tamam mı? Evet, bu ikisinde de yumurta var. Ya gelme be kardeşim be. Yeter be kardeşim artık be. Yeter be. Sıkıldım ya. Ben sıkıldım, sen sıkılmadın yani ya. Bu nedir ya? Gel şuraya. Lan saldırma bana. Saldırma bana. Hayır. Bunda da civciv var. Hemen. Gel lan şuraya. Dur lan burada.
Gelemezsin daha. Şuradan bir şey mi koştu? Sanki şuradan bir şey koştu gibi ama. Yok, hiçbir şey koşmamış. Neyse. Arkadaşlar. Biz nerede kalmıştık? Bu hala bana saldırıyor mu? Saldırmıyor. Çok güzel. Şunların yemlerini de koyalım arkadaşlar artık. Değil mi yani ya? Evet. Sevgili arkadaşlarım. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dakika şunu da koyayım. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle oyun istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben çekerim sık sık videosunu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.